Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kale gambitini e, e, kale gambitine bakacağız. İlk olarak kale gambiti burada e, beyazlar böyle yapıyor. Siyahlar böyle bunu istiyorlar. Veziri, ay yanlışlıkla oldu. Veziri istiyorlar buradan. Ama biz burada buradan hemen, ay yanlışlıkla oldu. Buradan böyle yiyoruz. Gördüğünüz gibi şah çektiğimiz için ve kaleyi istediğimiz için ver veziri ver, ay ver e, şahı ver kaleyi diyoruz. Onlar genellikle fille önünü kapatıyorlar. Gördüğünüz gibi buradan mat, ay buradan kaleye e, e, gitmeyi oluyor. Arkadaşlar burada hmm, burada çoban matı da yapabilirdik. Aslında böyle gelirse tekrardan bu yok yani. Vezir burada o olmuyor yani. O yüzden buna buna gelen engel gelirse gelmezse de mesela gelmez böyle yapsın. Buradan direkt matımız var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de şu var. Şöyle bir mat var. Bir mat daha bir mat göstereceğim bir de. Onlar şöyle başlıyorlar. Öyle. Onlar şöyle başlıyor. Ay yanlış oldu. Hı, tamam. Şimdi burada mesela onlar e, böyle oynuyorlar. Ay e, biz böyle geliyoruz. Onlar sonra böyle oynuyorlar bunu ittirmek için iki tane. Yani şu an buradan mat olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.